Uyarı tutkulu Galatasaray taraftarları. Diego Cerri, Brezilya kulübünün spor direktörü muhtemel yeni defans oyuncumuzun satışı hakkında kararını açıkladı. Kalbinizi tutun ve bu Galatasaray dünyasının sıcak bombasını kaçırmamak için kanala abone olun. Transfer piyasası Galatasaray'da alev alıyor ve Ocak ayında takviyeler arayışı tam hızda devam ediyor. Gözler önemli pozisyonlara çevrildi, özellikle sol bek, orta saha ve savunma için. Ne yazık ki Victor Nelsson Cimbom'dan ayrılıyor. Yetenekli Danimarkalı stoper Davinson Sanchez'in gelmesiyle sahada yer bulamadı ve daha fazla süre almak için yeni ufuklar aramaya karar verdi. Ayrılığı neredeyse kesin ve onun yeni bir kulüple Ocak ayında anlaşma yapması bekleniyor. Nelsson'un muhtemel ayrılığı ile Galatasaray savunmaya sağlam bir eklemeyi planlıyor. İlginç bir sürpriz ortaya çıktı. Söylentilere göre kulüp, Brezilya Ligi takımlarından Bragantino'nun oyuncusu Leo Ortiz'i düşünüyor. Ancak Bragantino'nun resmi bilgileri bu söylentilere karşı çıkıyor. Spor direktörü Diego Cerri, Ortiz'in transferi için somut bir iletişim olmadığını ve her şeyin sadece spekülasyon olduğunu belirtti. Ayrıca Brezilya'nın Bragantino ile olan sözleşmesi 2026'ya kadar devam ediyor ve bu sezon 21 maçta 2 gol atmış, etkileyici bir performansa sahip. Şimdi Galatasaray taraftarı transfer piyasasındaki bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Leo Ortiz kadromuza değerli bir katkı olabilir mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Ve takımımızın tüm güncellemelerini takip etmek için unutmayın, lütfen beğen butonuna basın, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Böylece Galatasaray'ın heyecan dolu yolculuğundan hiçbir detayı kaçırmazsınız. Birlikte zafer için ilerleyelim.